Ekonomik olarak zor günler geçirdiğini söyleyen oyuncu Metin Keçeci, Vefa Sultan dizisinin kadrosuna dahil edildiğini duyurdu. Metin Keçeci, geçtiğimiz günlerde icralık olduğunu ve yaşadığı evden çıkmak zorunda kaldığını belirtmişti. Gözyaşlarını tutmakta zorlanan Keçeci, intiharın eşiğine geldiğini de ifade etmişti. Oyuncu ayrıca, beni bu hale getiren kim varsa cenazeme gelmesin, Allah için gelmesinler, mama alıp bir köşede sokak hayvanlarını beslesinler demişti. Ünlü oyuncunun siteminin ardından T R T bir'de yayınlanan Vefa Sultan dizisinin kadrosuna dahil edildiği öğrenildi. Keçeci dizinin ikinci sezonunda Terzi İdris karakterine hayat vereceğini duyurdu.
Arkadaşım hadi hoş geldin diyoruz.
Evet hocam biliyorum, yıllardır bunu diyoruz.
Onu mu diyorum arkadaşım? Türk Telekom numara taşımada lider operatör. İnsanlar Türk Telekom'a geliyor. Kalk çabuk arkadaşım, herkese hoş geldin de.
Tamam. Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Hocam bu daha ne kadar devam edecek?
Kaçtasın şu an?
E, dört buçuk beş.
Daha beş milyondan fazla kişi var arkadaşım. Sor bakalım niye geliyorlarmış.
E, niye?
Selfie'de gigabyte'lar ikiye katlanıyor abi.
O zaman iki kere hoş geldiniz. E, siz?
Fiber mobilite için bak bu kalabalıkta bile fiberin gücü cepte.
Aa, gözüm kapalı çıkmış.
Arkadaşım cıvıma.
Siz?
Alışverişten kahveye, seyahatten eğlenceye, bir dünya Prime ayrıcalığı için.
Oh ne güzel dünya. Hocam var mı daha gelen?
Çok var arkadaşım, çok. Avantajlı tarifelerimi dersin, aile ve çocuklara özel faydaları mı, hediye internete gelenler mi? beş milyondan fazla insanın tercihi Türk Telekom. Numara taşımada lider operatör.
Türk Telekom değerli hissettirir.